Sınır bakalım.
Şu son 311'e geçelim şefim isterseniz.
Geçelim.
480 son 311 ile ilgileniyoruz. Liman tarafı demişler.
Liman tarafa da bir şey. Ben niye buraya gidiyor?
Buralarda. Niye çıkmıyor ya GTA 6? GTA 5 çıkalı 8 yıl oldu değil mi? 2015'te çıkmıştı sanki bu oyun. 2013'te mi çıkmıştı?
Ne kadar çok ihbar geldi burada.
Evet. O da tam EMS'lerin bulunduğu yerde.
Yani İsmail göndermişler.
Hı hı. <laughs> Öyle mi? Online'dan çok mu kazandılar ya? Gerçi kazanıyorlardır. Rockstar'ın işine gelir.
404 komiserim, desteğe ihtiyacınız var.
480'de biz 311 ile ilgileniyoruz. Sen 911 ihbarına geçebilir misin Tolga?
Anlaşıldı. Plaka tespiti yaptım. 404 kusura bakmayın. Plaka tespiti yaptım. Vural adında bir şahsa ait. Kendisi çekecek.
Biz Vural'ı bugün işlem yapmış mıydık şefim ya? Çok kişi çevirdik ama. Bakayım bir.
Hapsede çevirdik bugün de Vural mıydı bilmiyorum.
Evet, az önce çevirdiğimiz araç var ya, biri şeydeydi, dışarıdaydı.
Korna yaparak giden kişi Vural.
Tamam, onun da o bilgisine geç istersen, kırmızıda uyarıldı bugün.
480'li Tolga aynı plakaya sahip olan kişi Vural. Biz kendisini kırmızı ışıkta geçmesinden dolayı bir saat kadar önce uyarmıştık. Bir saat bile olmamıştır, bilgin olsun. Arkada bir araç var şefim.
404 anlaşıldı.
Ha, buradalar evet. 480 son 311 ilgilendik. Liman bölgesinde bir tane kaçan bir araç var. Yeşil bir neonu var. Spor iki kapılı. Şu anda bizden kaçıyor. Batı Buccaneer Way'deyiz.
Komiserim aracın bakımını yaptırıp hemen katılacağım.
Anlaşıldı. Kuzey yönünde devam ediyoruz. Limandan çıkış yapacağız. Popular Street'e bağlandık. Kuzey yönünde devam ediyoruz. Hızımız 200. Alt karakolun önünden geçiyoruz. Kuzey yönünde.
Adam direkt bırakmadı ortada.
Evet. Çok hızlı gidiyor bu arada şefim.
Evet, A Plus'a geçeceğim yoksa fark açıyorlar.
Evet. Devam ediyoruz kuzey yönünde. Sola döndük Popular Street'te. Şahıslar o attı. İki araca dönüştü. O nereye çarptı?
Çarptı ona, çarptı ona.
Başka bir araca çarpmış. Devam ediyoruz. Güney yönünde Popular Street. Sağa döndük. Batı Vespucci Bulvarı karakolun yanından geçeceğiz. Central Park'tan tekrar sağ yaptık. Kuzey Strawberry Avenue. Allah'ım burada hep crash yiyorum. Umarım yemem. Alt hastanenin yanındaki tünele girdik. Batı yönünde Integrity Way. Sola döndük. Spin attı şahıs. U dönüşü. Otobana bağlandık bu sefer. Batı yönünde devam ediyoruz Del Perro Freeway. Bir araç bizi arkadan takip ediyor, siyah.
İki araçlar var.
O da iki kapılı bir araç.
Yetişiyorum komiserim.
Şimdi ters şeritteyiz. Olympic Freeway'e bağlandık güney yönünde. Kırmızı otoparkın yanından devam ediyoruz. Düz şeride geçtik güney yönü La Puerta.
Tekrar ters şeritteyiz. Doğu yönü Olympic Freeway'deyiz. Ters şeritte devam ediyor. Şahıs ağır kaza yaptı. High 1050.
Arkanızdaki araç geliyor.
Uzaklaş bölgeden. Ateş açalım mı şefim?
Gerek yok.
Çok pardon.
Tamam.
Tamam.
Ben o araca devam ediyorum.
Anlaşıldı. Siyah aracın yanındayız. Burada biri var mı? Kaçtı mı?
Araç da uçtu büyük ihtimal. Aşağı. Buradaki araçtaki kişi uçtu büyük ihtimal, aşağı uçmuş olabilir.
Adam Apples Bulvarı üzerinden doğu yönünde devam ediyoruz.
Araca bakabileceğim misin?
Bakayım.
Benim elinde silah olsun ne olur ne olmaz.
Anlaşıldı şefim.
Şahıs alt yola doğru devam ediyor. Benzinliğin oradayız. Şahıs burada. Şahıslar şu an görüşümde. Kaçmaya başladılar.
Araçtan uçan şahsı mı aldı?
Olumlu, maskeli bir şahıs. Toparlıyor bir şahıs.
Araç Soner Özer'e ait.
Hastanenin önünden geçiş sağlıyoruz. Ergin bir doğu yönünde devam ediyoruz. Sola dönüş yaptı. Vinewood Bulvarı'ndan sağ. Meteor Street kuzey. Vinewood'a doğru çıkıyoruz. North Corcoran Avenue.
437 Tolga, şerifler desteğe gelecek sana birazdan. Biz de bu araçla ilgilendikten sonra gelecek.
Anlaşıldı. High Tree Canyon Road kuzey.
Melbourne Drive üzerinden doğu yönünde devam ediyoruz. Vektör sürüşü güzel ya. Methan Road kuzey. Şahıslar büyük kaza yaptı. Devam ediyorlar. Şefim, benim desteğe ihtiyacım olabilir. Aracımın durumu pek iyi değil.
Yaklaşıyoruz şimdi.
Methan Road batı yönünde devam ediyoruz. Sağa dönüş yaptı. High Tree Canyon kuzey. L Road batı yönüne devam ediyoruz. Off-road'dan aşağı iniyoruz şu anda. Şahıslar brake check denemesinde bulunuyor. Zancudo sağa dönüş yaptık. Kuzey yönünde devam ediyoruz.
Karşınıza çıkacak şefim.
Anlaşıldı, katıldık.
306 konuşuyor. Takipte misiniz şu anda?
Olumlu görüşümde.
Olumlu, biz de ikinci araç olarak katıldık. Mutlu, devam ediyoruz.
Anlaşıldı. Yetişmeye çalışıyoruz.
Anlaşıldı. Doğu yönünde devam ediyoruz. Route 68'de.
Şahıslar halen görüşümde.
Off-road'da.
Sol tarafa doğru U attılar.
Anlaşıldı. Off-road'dayız. Karşılaştık. Devam ediyorlar kuzey yönünde Joshua Road'da. Sandy Shores tarafına giriş yapacağız. Doğu yönünde devam ediyoruz Joshua Road. Sandy karakolun önünden geçeceğiz birazdan. Doğu yönünde.
Şu an Nest Bar'ın önüne doğru devam ediyoruz.
Anlaşıldı. Nest'in önünden geçiyoruz şu anda. Kuzey yönünde devam ediyoruz. Otobana bağlandık. Otobandan ayrıldı tekrardan doğu yönünde Union Road'dayız. Otoban paralelindeki yoldan devam ediyoruz kuzey yönünde. Sola döndük. Batı Grapeseed Avenue tarafları off-road, güney yönü. Otobana bağlandık ters şeritte tekrardan. Senora Freeway, güney. Sağa döndük. Tekrar Sandy tarafına doğru devam ediyoruz güney yönünde.
Bir araç daha katılıyor.
Nest'in yakınlarındayız.
Siyah iki kapı.
Evet, başka bir araç daha katıldı. Nest'in önünden geçtik. Güney yönünde devam ediyoruz. Bir motor var yakınlarda. Devam ediyoruz. Batı yönündeyiz. East Joshua Road'dayız. Karakolun önünden geçtik. Batı yönünde.
<laughs> Motor da bizi takip ediyor. Arkamızda bir motor var. Batı yönünde devam ediyoruz. Hala Joshua Road, Sandy'den çıkış yapıyoruz.
Mutlular nerede?
Mutlu şu anda şeyde, Sandy tarafına daha yeni giriyor Route 68'den. Yetişmeye çalışıyor, biraz uzak şefim o. Devam ediyoruz hala Joshua Road'da batı yönündeyiz. Avcılık bölgesine doğru dönüş yaptık. Batı Calafia Road.
Tamam.
Step City'den devam ediyor şahıslar batı yönünde tekrardan.
Batı konuşuyor.
Konuşuyor.
İkinci bir araç mı dahil oldu şu anda?
Şu
Şu anda bir araç yok arkamızda. Sadece bir motor görüşümdeydi.
Var var siyah. İki kapı.
Siyah iki kapılı, evet, bir araç var şu anda. Arkamızdan takip ediyor. Offroad'a girdik. Batı yönünde Mount Joshua. Tepeye tırmanıyoruz. Devam ediyoruz. Batı yönünde Calafia Road'dayız.
Alın birinci aracı şef.
Devam ediyoruz. Birinci araç olarak batı yönünde. Hala devam ediyoruz. Offroad'dayız. Batı yönündeyiz. Cassidy Trail. Güney yönündeyiz. Cassidy Trail'deyiz. Hala iniş sağlıyoruz. Tek kişi var değil mi şefim araçta? Beyaz hoodie'li.
İkiydi.
Şefim benim benzinim pek iyi durumda değil.
İçeri de almışlardı.
Biz yetişmeye çalışıyoruz ama yetişemiyoruz bir türlü. Arayı kapatamadık.
Anlaşıldı. Devam ediyoruz hala. Ocean...
Tolga'ya söylesene en yakın istasyona geçebilir buradan çıkınca.
Tolga en yakın istasyona geçebilirsin buradan çıktıktan sonra.
Almış.
Offroad'dan ayrılacağız. Great Ocean'a bağlanacağız birazdan. Great Ocean Highway doğu yönünde devam ediyoruz. Paleto'ya giriş yapacağız. Araçlarının durumu çok iyi değil. Sürücü koltuğunda beyaz sweatshirtli biri var.
306 konuşuyor. Şu anda tarif ettiğiniz arkanızdan gelen araç önümüzde.
Anlaşıldı. Siz ona devam edebilirsiniz Mutlu.
Anlaşıldı.
Kuzey yönünde devam ediyoruz. Great Ocean Highway. Paleto'ya giriş yapmak üzereyiz. Şahıslar Paleto Bay'e giriş yaptılar. Sola döndük. Karakolun önünden geçiyoruz. Batı Paleto Bulvarı.
Paleto benzinliğinden benzin ikmal yapıp dahil olacak.
Anlaşıldı Tolga. Devam ediyoruz. Biz Henhouse'un önünden geçtik. Doğu yönündeyiz. Şahıslar devam ediyorlar. Benzinlik arkasından. Benzinliğin içine girdik. Otobana bağlanıyoruz tekrardan. Doğu yönü Great Ocean Highway.
Telsizler bizde.
Başka araçlar katıldı. Ha, siz katılmışsınız. Devam ediyorlar. Doğu Great Ocean Highway. İki araç oldular.
Yakıza teşekkür ederim bitler için. Abi kimlikler buraya kadarmış ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kimlikler buraya kadarmış. Rem yaparsak bir sıçarlar ağzımıza var ya.
Hadi bakalım göster yeteneklerini.
Tolga mı arkadaki? Değil Tolga, Rüzgar. Has siktir. Sıçtık. Sıçtık.
Direkt şehire gidelim mi? Şehirde rahat kaçarız.
Şöyle bir avantajımız var.
Deneriz.
Eğer ki bizimle aynı süredeki olduğunu zannetmiyorum.
Şehre dönüş.
Benzin almadılarsa benzinleri bizden az.
Bunun arabası çok hızlı.
Evet, çok fazla.
Zaten bizim çok yani böyle bir bu kadar daha kaçabiliriz maksimum. Benzinimiz bitecek.
Bizi değil mi? Yok bize işte birisi bize döndü. Şimdi işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Neyse.
Biz kaybettiriyoruz. Sola gir, sola gir, sola.
<laughs> Salak.
Ne oldu?
Gayet iyi ben.
Devam edin, kaçın.
Biz kaçtık. Biz kaçtık. Biz kaçtık. Kolay gelsin size arkadaşlar.
Biz de kaçtık, sorun yok.
Hayır, düz yoldan çıkman gerek, yetişirler.
Nasıl?
Düz yoldan çıkman gerek, yetişirler. Arabaları çok hızlı.
Rahat ol.
Ben çete bakıyordum ben. Çete bakıyordum ben. Oğlum çete bakıyordum, görmedim. O en güzel anı görmedim.
Bunlar muhtemelen şu an şehre gittiğimizi falan sanıyordur.
Yani arkamız boş gibi görünüyor.
Hı hı. <laughs> Sen nasıl kaza yaptığını gördün mü eşeğin?
Ne yazık ki <laughs> inanır mısın? Bütün yarış evet, bütün kaçış full dikkattım.
Göremedim mi?
Dikkat, dikkat. O anı kaçırdım.
<laughs> Sağa gireceğim sanıp şeyi duvara çarptı.
Anlık, evet, anlık bir Tanrıma dua edesim geldi benim. İşte bu her şeyin fazlası, evet, zarar.
Ha, anladım. Anladım. Anladım.
Abi açacağım, izleyeceğim birazdan, bir saniye.
Bakalım ya, belki felseler buluruz bir tane daha. De devam edecek miyiz hiç bilmiyorum.
Şimdi işin kötü yanı ne biliyor musunuz?
Ateş edildi ya, o yüzden etmeyiz.
Ateş bugün bana da edildi ya.
Neyse.
Biz kaybettiriyoruz. Sola gir, sola gir, sola.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Salak.
Gayet iyi ben.
Devam edin, kaç.
Kontrol.
5.
Size vermedim mi ekran, ben vermemişim.
Dağılıyor muyuz?
Dağılalım, dağılalım.
Evet biz kaza yaptırdık.
Siz iki kişi miydiniz, tek kişi miydiniz?
İkiydik ikiydik.
Ha, tamam.
Abi yokmuş ya. Ben bakmamışım ki arkama esnada. Ya anladım ne olduğunu da.
Aa, sana araba çalalım mı? Veyahut da inmek istediğin spesifik bir yer.
Gerek yok. Beni şey yap. Kıyafetçinin orada bırak beni.
Hangisinde?
Herhangi bir kıyafetçi. Bir de şey, çakallık yapayım deme. Bu kimmiş öğreneyim diye kıyafetçinin etrafına takılayım gibi.
Nasıl? Yok, merak etmiyorum, sorun yok.
Feltseri aldığımız yeri hatırlıyor musun? Oraya bir baksana, arabam duruyor mu orada?
Hı hı.
Geldim araba.
İstiyorsan bunu vereyim, ben yoldan çalarım.
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.